Ogi Bogi'den herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Ogi.
Ben de Ogi.
Bugün sizlerle birlikte tekrardan Counter-Strike Global Offensive oynuyoruz. Biraz geride kaldık ama. A'dan gel gel buraya gel.
Go A, go A.
A mı? Ben B'den geçeceğim.
But not B.
Tamam, B'den A'ya geç. Ben de direkt A'ya.
O ne?
Kendim buldum bir dil. Geberin lan.
Ben çok saçma yerlere girdim ha. Bu map'i defalarca oynadım. Buraya hiç girme gereği duymadım. Neyse biz şuradan gidelim.
Kanka bomba patlayacak, geri gel. Aa, adam arkamdan çıktı. Nasıl bir insansın sen?
Low.
Vay. Olsun olsun.
Geç girdik ya o yüzden.
Aynen. Hafif makineli al. Hadi yürü. Buradan gidiyorum ben. Yo. Aha.
Nerede? A'dan mı B'den mi?
Adam. Adam. Adam.
A'dan gidiyorum.
Hı hı.
Oo.
Kimse A'ya gelemeyecek. Çünkü ben varım.
Ok.
Burada birisi var. Yaklaş. Hadi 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 hadi.
Olan Akın.
Oğlum sen benim arkamda mıydın tam?
A için report ya. Bu kadar diyorum size. A için report. Videolu kanıtım da var. Report yani. Bu adam yeteneksiz oyuncu direkt.
Oğlum sen de benim arkamda duruyorsun.
Ya abi ben bak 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 zıpladım tamam mı?
<laughs> Direkt headshot dedin o.
Ben diğer tarafa gidecektim. Flash gelince sen sola kaçman yerine sağa kaçınca double yedik orada. O kötü oldu.
Neyse ya. <laughs>
Neyse işte takım oyunu budur dostum.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. <laughs>
Benim canım hala dört ha. Ya da yok, bu adamın canı herhalde.
Bu adamın canı dörtse öldün.
Aynen. Doğru, benim canım sıfır.
<laughs>
Arası bug oluyordu ya. Abi parama dikkat edin bak. Akın'a söylemeyeceğim şu an paramı. Ay bitti oh.
Tüfekler, hafif makineli.
Ya.
Hadi gidelim dostum.
Nereden? A. A B'den gidecektim ya. Pardon Skutay.
Benim mi vurdun?
Eee.
Çıkma çıkma çıkma.
Çıkma da aldım adamı. Adamlar beni flashladı yani, bir çıkıp böyle bir uyarı atışı açsanız en azından.
Kanka söyleseydin açardım ben.
Helalsiniz. Dur ben size val... Oo öldü. Oy.
<laughs> Headshot dedim ve senin katilin tarafından.
Ya adam iki tane Skutay'ı aldı işte.
Adam anti biziz ya. Yalnız var ya, acayip noob oynuyoruz.
Allah en sonunu düşürmesin kardeşim. Oğlum bütün şarjörü harcadım. Vay hayvan ya.
Ben şerefsiz bana laf sokmuş. <laughs>
Aha sonuncu Sıkıntıyı Ayçin.
Göreceksin sen.
Ha, hayvan.
Silahımı da aldım.
Go. Neredesin?
Hazırsız yok.
Ben B'den gidiyorum Allah.
Hoppa. Aha. Öleceğim.
Black Widow baby.
Oo, kafama flash bombası yedim.
Aferin. Yeah boy. I love this weapon.
Aa, arkamdan çıktı ya. Oğlum ne çok arkacı var şu memlekette ya.
Belki de hoşlanıyorlardır artık.
Sen öldün mü? Vay, ölmemiş ya.
Ben ölür müyüm ya?
Tam yanı önüne çıktığında çıkacak.
Abi.
Ya hiç vuramamışsın adamı. Sıksana, adam orada. Dostum, adamı görmedin mi?
Hayır.
Sık.
Nerede?
Tam önünde. Orada yok. Orada yok. Orada. İçeride.
Af.
Tamam tamam. Panik yapma. Bomba sizde. Bir şey olmaz. Gitme hatta. Fallback de. Aynen, güzel yerden gidiyorsun. Adamsın. Taktik yaptı ya. Aşağıda adam. Zıpla içeriye vur. Sık sık. Mükemmelsin.
Yani bizi beynimizle oynuyoruz işte oyunu. Skuta'yı her zaman kazanır.
Yeah.
Yeah boy.
İskit power.
<laughs> Oğlum yüz kişi B'den gidiyoruz Allah cezamızı. Bize adamlara ad, adamlar A'ya bomba koysalar.
Aşiret. <laughs> C T aşireti.
Go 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 go.
B'den gelen yok yalnız ha.
Sen kimsin? Bak abi ben tanıyorum malımı ya.
<laughs>
İçime girmesinden belli yani hani öyle.
Sus lan.
Ayıp oğlum ayıp. İnsan kankasının içine girmeye çalışır mı?
İçinden geçecek.
Oğlum korkuttun lan beni Allah cezanı.
Çık çık. Çıkma çıkma çıkma. Haram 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 haram.
Hmm, çok sinirlendim.
Bura, bura haram, bura haram.
Hmm. Yine vuruldum. Kanka var ya, çok kötü bir bölüm şu an. Benim için çok kötü yani. İlk de ben videoyu almıyorum.
Valla ben ben dire- şu an bombaya direkt H S attım yani direkt.
İlk de sen videoyu alıyorsun. <laughs> Ka- bazen geliyor böyle elli canın kalıyor. Dıt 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 dıt. Bu Walter'a benden bir övme var ya. İyi bir...
Nerede o diğeri?
Aa, ben seni takip etmiyorum. Dur. Tam yanında, tam yanında.
Ne tarafta?
O sol taraf.
Sağda mı solda mı? Aşırı noob'um.
<laughs> Yaz adamın çevresi sarıp adama vuramaz.
Aşırı. Aynen.
<laughs>
Kanka şey o D P I ben yüksek oynuyorum ya.
Kısa oğlum.
Ya kısınca hiç oynayamıyorum.
<laughs> Böyle, böyle de oynayabiliyorsun falan. <laughs>
Abi bir şey diyeceğim, kaç kişi kaldılar?
Ee, iki kişi kaldılar.
Biz?
Bizde bir kişi var.
Hadi dostum alırsın. Sana güveniyoruz. Ragers.
Cacık ya.
Cacık. <laughs> A P K.
<laughs> Ay.
Oğlum ben oha ilk kez beşinciliğe düştüm. Ne kadar noobum.
Oha, ilk kez bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyum.
Sondan ikinci, sondan ikinci. Tamam, sondan ikinci. Oğlum sondan ikinci de kısa kurt.
<laughs> Bu arada yanlış saydım <laughs> falan böyle.
<laughs> A W P. Nereye attın acaba o flash'ı? Oy, rezil.
Mükemmelsin.
A W P oynamayı bilmez.
Kanka hadi başlıyoruz ya, tamam.
Başlayalım mı?
Tüfek. A W P gelmedi ki başlayayım.
<laughs> Oğlum desene ilk başta ya.
Neye başlıyorsunuz lan?
Ben sana alırım A W P.
Ay karşı.
Her zaman.
Sesim geliyor mu?
Vay Atakan Reis geldi.
Lan korkuttun.
<laughs>
Deminden beri yazıyorum, görmüyorsunuz mu lan?
Oy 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 Atakan senin yüzünden öldüm.
Video çekiyoruz oğlum.
Aha Atakan'a.
Allah.
Atakan bizim <clears throat> yönetmenimiz oluyor.
Report. Report.
Aynen, Atakan'ı reportluyoruz. Kabiliyetsiz oyuncu diye.
Elan Mov alıyor. Elan Mov affetmez.
<laughs> Elan Baba Pep. Yeah boy. Arkana dikkat et. Arkanda hepsi. Yok, tam önüne çıkacaklar.
Olsun.
Dön oradan.
O kadar diyorsun yani.
Kır oraya. Bıçakla kır. Şimdi dön. Vur. Tamam geri kaç. Tamam kaç. Tamam tamam.
Abi kaçamam. Oy. Ya A W P ile body vurmayın.
<laughs>
Aa!
<laughs> Yeter. <laughs> Falan.
Abi sevmiyorum. A W P ile body vuranları sevmiyorum. Oğlum hepsi pusmuş, Allah cezanızı.
Hepsi altıda, Allah belanızı ya.
Oğlum girmeyin lan, girmeyin. Girme girme.
Lan bir kişi var zaten, ne yapacak?
Girme lan, girme girme girme. Baba arkası dalga geçti.
Bıçak yiyecek. <laughs> Bu da dalga denmiyor kanka.
Ee, şey.
Evet. <laughs>
Değil mi? İki tane.
Hepsi A'dan gelecek yine. A'ya toplanın. Atakan neredeydin? Gözümüz yollarda kaldı ya.
Kanka bir ara açıklarım ben.
<laughs> Biliyoruz ne yaptığını.
Şu an bazı sıkıntılar içinde benim. Yok lan.
Ay ben bırakıyorum. Böyle salakça oynarsam biz yeniliriz.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Allah.
Modem arıza yaptım ya.
Ha. Ah şu modemler.
Skutai'yi şu an izliyoruz. Yakın çekim.
İzleme, çok utanıyorum.
Skutai'yi onu nasıl vuramadı şu an düş- onu düşünüyorum ben.
D P I yok ki kanka.
C S mi oynuyorsunuz?
Ha.
Aynen kanka.
Evet, Skutai'yi aşırı noob. Skutai'yi hala vurmuyor yalnız. Başka birisini izleyeyim mi?
<laughs> Allah'ım vallahi heyecanlandım, açma.
Tamam tamam hadi başkasını aldım. Aldım.
<laughs> Ölmedi lan. Kaçıyor.
Yine mi öldüremedin?
Vurdum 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 <laughs> ölmedi.
on beş kişiye saldırdım. Akın arkanda. Akın tam arkanda.
Ya.
Çıkacak çıkacak. Ya sana val yapıyorum dur. Çıktı.
Ya. <laughs> Bıçakla alacaktım.
Akın. Bütün oyununu çektim var ya. Bunu atarsam.
Ne kadar mükemmel oynuyorum değil mi?
Bunu atarsam var ya bak ve sen bunu izlersen bir daha bu oyuna girmezsin.
<laughs> O kadar diyorsun.
O kadar diyeyim ben sana. Abi bir şey diyeceğim, biz ayrılmayalım ya.
<laughs> Ayrılamayız.
Düzgün şey al. Düzgün bir şey al. Hafif makinalı al. Ala ala gidelim hepsine.
Uçarak gidelim yani.
Aynen ala ala gidelim hepsine. Ha ben çok salakça öldüm yani. Birden şey yanıltıcı bomba atacaktım adamların oraya. Birden
Oğlum adamların oraya atmanın bir faydası yok ki.
ya ortaya yani.
Öyle bir pusma yerine atacaksın ki adamlar orada var diye aa falan filan. Bak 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 yukarıda adım geç.
Ya
Bu bile önemli benim için. <laughs> Kanka ağlamıyorum.
Yazık yazık.
mü mü nereden?
Sen nereden gidiyorsun?
Ben gel buradan. Anın öldüğün yer var ya oradan.
Dostum. <laughs> Köpek.
<laughs>
Seni bıçaklıyorum şu an.
Vurma. Hissediyorum.
Ay acıyor.
Ateş edeyim yani.
Kanka buradan giriyoruz. Ya ben mükemmelim ya.
Nasıl bir kase attın lan? Adama kaç tane mermi tutturmuşum. Asist bile vermedi.
Dur dur dur.
on beş kişiye saldırdım.
Neredesin?
Çık çık çık.
Dur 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 dur. Kış, kış, tamam dur. Siz A'ya bakın beyler. Ben buraya bakıyorum. Sis dağılsın ki.
on üç canla mı bakayım? Ciddi misin?
İşte bak. Bir şey yapma.
Tamam baktım, geri döndüm.
Gel. Hadi hadi. Allah'ım. Allah'ım.
Aldın mı?
Hayır.
Nerede?
Oh. Dur tam yerde. La la la.
Akın. Bir solunda demek bu kadar zor muydu?
Ben bunu da öldür.
Abi yuh. Adam ne pusmuş be. Bak bak dur dur dur.
<laughs> Bunu da buraya <laughs> bunu da öldürecekler.
Kendi adam olmasaydı o da gitmişti.
Ay.
Abi şaka gibi adam ne pusmuş.
Abi görmedim, görseydim vururdum ya. Yüz canım var.
Oğlum bir solda diyeceksin ya. Ayıp Akın ya. Oha güzel güzel güzel.
Ya, o.
Bak bak bu Lakeside oynuyor.
Kanka yalnız altıya bir gidiyoruz. <laughs> Ben T'ye geçiyorum.
Sağında. Sağında lan. Orada orada orada. Sağından çıkacak şimdi. Neyse sağlık olsun. Zaten kazanamayacaktık.
<laughs>
Bizden biri var mı? A F K mı lan o da? Dur bak ışığı şey yapmaya çalışıyor. Bak ışığı ışığı E bastı daha demin de belli olmadı.
Aha. Abi fark etmedi.
Oo.
Kanka. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
I-ı.
Alacağım A W P'mi.
A W P alma lütfen.
Alamıyorum. <laughs> Alamıyorum.
Güzel, ben alacağım, ben de alamıyorum.
Ağır silahlar Nova. Hadi bakalım.
<laughs> Neredesin?
A'ya gidiyorum.
İçeriden. Ya ben burayı sevmiyorum ya.
Ay işte.
Hep hep doğru. Oğlum kim bıçaklıyor la beni? Abi salağım ben ya. Of. Abi çok salak çölüyorum şu adama ya.
Öldün mü yine?
Abi. Tamam ben o adama nasıl şey yapacağım biliyorum. O beklesin.
Sen beni izle beni.
O beklesin. Sen izleyeyim emin misin?
<laughs> Sen izleyince kötü oluyor. İzleme başla.
Tamam izlemiyorum hadi.
<laughs> İzle hadi izle.
Yok yok.
Acıdım ya.
Yok yok. Oyna. Orada bir dur bakayım, biri var mı? Var, solda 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 orada. Dememe rağmen ölmen çok can alıcı biliyor musun?
Headset attı abi.
Abi zıpla. Elinde pompalı var. Kısa mesafe zıpla vur. Beynine beynine vur. Zaten yarısı duvara gidecek ama olsun.
<laughs> Bu adamı reportluyorum. <laughs>
Piç pusuyor falan.
Oh iyi oldu. Kim lan o?
Lakeside. Daha demek ki benim adamım.
O öveceğim seni. İyi bir lider diyeceğim. Aa, daha fazla övemiyorum.
<laughs> Oha o kadar. Oha kazandık lan. O kadar feedledik midledik ama.
Lakeside ya. Adam ya. Çok sevdim ben bu adamı.
Adam taşıdı var ya, taşıdı resmen.
Çok sevdim.
Biz feedliyoruz, adam taşıyor ya.
A W P time.
Kanka arkamda dur. Ölürsem A W P'mi alırsın.
Tamam gel. Sen neredesin? Neredesin Barzo?
Ben şu an... Ya kafana...
Kafanı sı-
Öleceğin var işte. Ya ben de öldüm senin yüzünden ya. Dur. Türkçe küfür yazacağım.
Tam bir Barzo. Bombaya pustum Akın. Akın buraya bak. Biri gelirse söyle.
Ne anımdasın? Bakayım. Yok. Şu an bir tek o, oradan dönünce direkt karşına bir adam çıkabilir. Ama çıkma iki kişiler. Dönüp bakarsan oradan iki kişiler. Arkanızdan bir tane adam geldi. Arkana bak, diğer tarafa git. Diğer tarafa git git ilerle ilerle.
Aa burada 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 burada. Burada.
Daha gelmiyor.
Burada.
Yahu orada üç kişiler. Aa bakıyor işte oradan.
Tam nerede?
Tamam. Dur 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 orada. Ah. Lan kaçırdın lan.
Akın tamam vallahi yapma bana ya.
Orada orada. Kaç kaç kaç.
Duvardan vurdu be. Bak yetmiş sekiz olmuş abi.
Oğlum seni geçeceğim lan. Diyeceğim de üçüncüymüşsün lan.
Kimi? Beni mi?
Bitti oyun da bitti. <laughs> Üçüncüymüş.
Beyler çarşamba günü İstanbul'da don ve buzlanma olacakmış.
Oğlum beni
O gün de tatil olur. Yuppi. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar.
yaparız yaparız. Aynen.
Ben Ogi.
Ben de bu.
İyice faillik ama olsun.
Olsun.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.